Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle beraber Rimworld'un yeni bölümü karşınızdayım. Bu tam olarak dört veya üç, tam hatırlamıyorum. Muhtemelen dört. dördüncü bölüm olması lazım arkadaşlar. Bir dışında ne yaptım? Buraları yemek sandalyesi attırdım. Yatakları yaptım. Birkaç tane heykel yaptırdım. Bunları yerlerine yerleştirdim. Şunu da yerleştireyim. Kayıtta mıyız değil mi? Evet, kayıttayız. Arkadaşlar aynı zamanda da birkaç mod yükledim. Bir saniye. Yanlış şey açtık, dur ha. Ee, arkadaşlar bu modları öneren arkadaşımız bu arkadaşlar. Arkadaşlar. Nerede bir iki modu kullandım. Bazılarını kullanmadım. Bazılarını da kendim seçtim. Neyse biz ona geri dönelim. Bu bölümde olabildiğince araştırma ve hayvancılığı, pardon, inşaat yapacağız. Geçemedim ben. Bu kaç? Hmm, daha varmış bu. Mesela ateşli silahlar arkadaşlar. Winchester doksan dört. Ondan sonra S V pardon, S V W Nor, bilmiyorum silahları. Bunlar bunlara yok. Havan. Bakın mesela özel bir havan var. yüz beş milimetre Howitzer ya da ağır atış gücünde, gücünde P T R S kırk bir falan. Ondan sonra ee, hassas silahlarda gördüğünüz gibi bir sürü şeyler var. Yani tüfeği yoktu galiba oyunda, bilmiyorum tam. Ama bir sürü şeyler geliyor. Çok namlu silahlarda yine sadece şey var. Bakın evet diye bir şey daha var. Şeyle ilgili galiba. Taretlerle ilgili yine. Taret zaten. Gördüğünüz gibi bir sürü modlar yükledim. Aynı zamanda bir adamımız aynı anda iki tane şey, ee, aynı anda iki tane silah taşıması falan, o tarz şeyler. üç x alalım. Şimdi öncelikle ben bu malzemeleri birazcık daha korumaya almak istiyorum. Şuraya şöyle bir şey atalım. Duvar. Onları kapatsın, bir şey olmaz. Ondan sonra ne dur. Yıkalım şunları. Kendisi yıkılıyor zaten. Ee, onların yerine buralara yataklar atalım.
Tamam. Ee, koltuk bu ne? Ha, yok, bu bizlerle ilgili değil arkadaşlar. Ben bir dışında buraya pamuk ektim. Gördüğünüz gibi pamuk. Ee, şey kıyafet yapacağız artık. Kendimize kıyafetler yapacağız. Kompleks giyimi araştırıyoruz zaten şu an. Çok güzel. Araştırmaya devam edelim. Bu bölümde olabildiğince dediğim gibi Cafer Hoca dur. Yaralı ama Enver Paşa tedavi etsen şunu. Dur. Ne yarası vardı bu? Bunun unuttum ben. Ba ha, kapibara ile savaşmış bu. Hmm. Ambros'la ilgili arkadaşlar bir şey bu. Ee, del, e, çıldırmış bir kapibara saldırmıştı bize. Onun yara izleri falan var. İyileşiyor. Hı, ilerliyor mu? Bu arada arkadaşlar bu sefer O B S Studio'yu kullanıyorum çekim için. Gördüğünüz gibi o işleri yapıyorlar, onları yapıyorlar. Zanaatkar Gülsüm bolca yemek üretiyor bize. Cafer Hoca da sen sonra iyileşirsin. Sen şimdi şunu araştır ya. Kompleks gibi çok önemli değil. Heh. O bu da buraya gitti arkadaşlar. Bakalım artık zengin miyiz? Aa, zanaatkar Gülsüm akıl sağlığını kaybetti gene. Neyse, zenginlik ortalama bin altı yüz yetmiş altı zenginlik puanımız var. Ferahlık ortalama kırk altı. Güzellik iğrenç. Temizlik çok kirli. Evet, içerisi çok kirli. Burası da aynı şekilde çok kirli. Burası, burası da çok kirli. Hiç temizlik yapmıyoruz. Çiftçi Os-, Osman'ım benim. Sen git şunları üret. Sen ne yapıyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Yok sen inşaat yap. Canım benim dur sen. Sen gel şu inşaatları bitir. Heh. Taşıyıcılık sende çok mu öncelikli? Ya. Neyse. Cafer hocam sizin araştırmanız ne kadar arttı? E, videonun başında bayağı konuştum. Güzel. Art, on iki olmuş ondan. Hızlıca artıyor da.
Tamam, o ilerliyor. Bunlar ne? Yine domuzu. Maymun. Gördüğünüz gibi buraları kalkar zeminde yap, e, zemin attım. Buralar inşaat edilmiş. Şu alanı... Eyvah. Yanlışlıkla böyle alanı kaldırdım. Şöyle şuraları pirinci tekrar. Heh. Korktum. Şu kökleri hasat ettik arkadaşlar. Bayağı bir ilacımız oldu. Bunları belki şey yapabiliriz, satarız. Biz burayı zeminleyelim de aynı zamanda arkadaşlar. Nasıl fikir, iyi bence. Zeminler. Parke zeminle şöyle. Burası şey. Şuraya da bir zemin atalım. Tamam. Zanaatkar gibisin öyle. Sen şöyle asla temizlik yapamaz. Zanaatkar sen zaten çok ağaç mı? Git yemek ye. Tam olarak yirmi altı tane yemeğimiz var. Kim bitkin? Git yat. Arkadaşlar anlamıyorum ben onları. Niye böyle yapıyorlar? Şurası Enver Paşa'nın yatağı yapalım. Nerede? Enver Paşa demek. Cafer Hoca'nın. Cafer Hocacığım araştırmayı yapıyor. Ee, elektrik araştırması. He. Güzeldi. Zanaatkar sunucumuz. Bak çok boş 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 dolandın sen. Şunları bir temizle. Çalış. Tamam, aferin. İşte böyle hadi şunu da temizle son. Tamam. Yağmurlu hava sisliymiş, yağmurluymuş. Şu elektrik de bitmiyor. Az değil ama. Şu an hiçbir sorunumuz yok silahsız avcı dışında. Ya Suriyeli mültecinin de silah ne bileyim. Bir nişancılığı var. Enver Paşa nerede? Enver Papam. Enver Paşa? Evi terk etmiş. Aa, altın kazıyor bak. Çakal altınları cebe indirecek. Uyu sen uyu. Avcısın sen. Lazımsın bize. Dünyanın öbür ucundan geliyor ya. Video ne kadar olmuş bir bakalım şöyle. İşte dokuz dakika olmuş, tamam. Heh. Video birazcık boş geçecek gibi geliyor bana ama gelişme sağlayamayacağız.
E biz bunu niye şey yapamıyoruz? Dur. Abu tahtamız bitmiş bize. Odunumuz. Keselim. Hay Allah ya. Odun gerekli değil mi? Evet. Suriyeli. Ye sen yemeği. Hiç ben bu ağacını kır. Kes. Artık ne dersin? Burada bir heykel oluşuyor şu anda. Suriyeli mülteci yapıyordu galiba. Yok, taşımış sadece eşyalarını. Suriyeli mültecinin şeyi çok iyi ya, sanatı. dokuz falandı galiba. Biyografi. Sanat iyi değil, olsun, yüksek yani. Allah. Git şuna şey yap. Değerlerini de kapat. Şöyle. Allah. Kavga çıktı arkadaşlar. Git sen dinlen ya. İşler kötüye gitti arkadaşlar. İsmi de pek uzun. Ama memnun hala, hala hayatından. Kim dövmüştü onu? Ömer Paşa mıydı? Heh. Git şimdi, bu dövmüştü galiba. Git şimdi onu tedavi et. Yok. Çiftçi Osman. Nasıl yüzde sıfır kaliteli tedavi edebiliyorsun ya? Ya ilaç te, e, ta, e, tedavi etsen daha iyi olacak. Ya Çiftçi Osman yapmış. Neyse. Ya nasıl yüzde sıfır oluyor ya? Neyse. Dinlensin bakalım. Cafer hocam siz de iyileştiğiniz sayılır. Allah içerisi hiç serin değil ya. Çiftçi Osman. Şunu bak bak sinirliyim birazcık ama neyse. Ben buraya şey atmayı unutmuşum diye. Kapı. Adamlar giremiyor. Ben de niye inşaat yaptım? Şurada bir giriş yok. Kaldır. Yeniden yükle. Kapının yanı. Bir de şuraya kapı. Şurası boş kaldı arkadaşlar. <laughs> Dalga geçer gibi. Bu arada e, şu Tay'ın ismi mi Tay yoksa Tur mu?
Sürü. Yani atın küçüğüne tay derler ya. Bak bu da aygır. Arkadaşlar bunun e, şey e, bunun eşi öldü. Bunun annesi. Bunları Çinçila da kendi kendine evcilleşti. Getirdik biz de koyduk. Bak yine depolama alanında saman bitmiş ya. Hayvan gibi yiyorlar. Aslında hayvanlar zaten de. Ama bu kadar çok yenmez ya. Neyse. Suriyeli'm neredesin sen? Suriyeli'm. Yemek mi yiyorsun? Niye yemek yiyorsun? İş başında yemek yenir aslında. Acıktıysan ye. Cafer Hoca iyileşmiş. Aferin. Aferin Cafer. Yine domuz mu? Evet. Dur. Pardon, buna değil buna. Öyle diyorsun. Peki. İşte bu mi arkadaşlar? Ha. Bunlar o kadar büyümüş. Çiftçi Osman'cığım. Canım benim. Geç bakalım şunlara. Sen çiftçisin sonuç olarak. İşin gücün bu olmalı senin. Ee, Osman. Bahçıvanlık birinci işte. İlk önce bahçıvanlık yapması lazım. Çiftçilik de yapsın. Ya bir şu yemek pişirmeye devam etsin. Ha, yok. Pişirecek yemek mi kalmış? Oha. Neyse dur, şunlar hayvanlar için zaten. Şuradakiler. Sen böğürtlen. Böğür. Böğürtlenler tamam. Cafer hocam git şunlar, pardon, evet Cafer hocam. Ee, şun buradaymış. Asla taşıma yapamaz ne ya? Böğürtlen taşıyor al. Taşı. Aa bak bunların da e, odunu bitmiş.
Ya bunu alıp ha buraya kurun. Ama ben de anlamamışım. Pardon, ben anlamamışım. Arkadaşlar benim hatam. Cafer hocam siz yarısı bitti arkadaşlar. Yarısından çoğu bitti diyelim. Bunun yarısı bin altı yüz, iki yüz otuz bitti. Arkadaşlar neyse çok uzatmak istemiyorum videoyu da. Ama çok da boş geçirdik videoyu. Nasıl yapsak? Suriyelim. Ee, dur. Ne yapsak ki arkadaşlar acaba? Şu an ne yapsak? Ee, ya ne yapsam ya ne yapacağımızı bilemiyorum arkadaşlar. Bulamıyorum. Sen o işi yapıyorsun. Güzel. Aferin aslan parçası. Şuradaki bitkileri de keselim bakalım. Yemeğiniz var, okey. Ya ne yapsak acaba? Şu an her şeyi yapabilmek için bizim elektrik, demircilik, makinecilik falan araştırmamız lazım. Yok. Ondan sonra pardon. Ondan önce hiçbir şey yapamıyoruz ki. Al bak mesela. Klima yapmak için elektrik ve klimayı araştırmamız lazım. Yoksa bunlar daha hızlı bozulacak. Hatta dur, ben soğutacağız diyor. Ee, sıcaklık. Şuraya attım gitti hadi. Zanaatkar Gülsüm sen de bir iyileşemedin ya. Mutluyum şu an bak, bayağı mutluyum. Ömer Paşam. Paşam durun. Paşam Osmanlı Osmanlı neden yıkıldı? Enver Paşa. Dur. Ya bunu bizim buraya kurun demiyor mu? Suriyeli. Taşıma yapamaz diyor. Sen de yapamıyorsun. Ha, dolduruyor evet. Enver Papam. Papam ne ya paşam?
Duralım, bunu izleyelim. Kaç dakika oldu şimdi arkadaşlar? on sekiz. Bir iki dakika daha video çekelim. Bu video çok boş geçti arkadaşlar. Bir amacımız yoktu yani. Videodan önce bir amaç koyup belirleyip yapacağım. Ben video dışında şunu araştırmasını bitireceğim. Aşırı uzun sürüyor çünkü arkadaşlar. Vallahi çok uzun sürüyor. Ee, ondan sonra şuralardaki köprüler hazır yapılmış köprüler değil mi? Bizimle alakası yok, evet. Ee, neyse. Aslında arkadaşlar şu modlarla ilgili bir şey göstereceğim. Dörtlü gelsin bakalım, ava gidiyoruz. Gelin beyler. Şimdi, şimdi şuna saldırın. Ya modu deneyecektim de olmadı. Neyse. İndirdik. Keselim. Uyusun herkes. Uyuyun bakalım. Hadi yatış. Gene modun yetmedi ya. Yer. Kes bakalım şunları. Hele kes şunları da da. Buraları niye neyse. Arkadaşlar videoyu çok uzatmak istemiyorum. Oturuyor ha. Oraya gidiyorsun taşımaya. O zaman videomuz buraya kadar olsun. Bir sonraki bölümde ne yaparız? Buldum. Ama söylemeyeceğim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.